Biz bugün kızımla, gel kuzum, biraz dışarı çıkalım dedik. Böyle inşaatları falan gezelim dedik. Aslında biz lockdown'dayız. Maskeli çıkmamız gerekiyor. Maskem arabada. Açık hava olduğu için takmadım. Eyşan Sultan. <laughs> Kangurular da arkada. Size biraz kanguruları çekelim. <laughs> Dikildi bize bakıyor. Biraz önce de kavga ediyorlardı. O videoyu da eklerim arkaya. Şurada köşede bir tane daha var. Bak. Eyşan tam görebiliyor musun?
Ya, bebek o yanında herhalde.
Bebeği mi var?
O oradaki.
Evet. Gelseler biraz bu tarafa. Daha yakından çeksek.
Bir tane daha var orada.
Çok var burada. Arabayla gelirken ben orada en az on tane gördüm. Şu çalıların arasındalardı. Çok güzelmiş burası ama alabildiğine yeşillik. Koca. Çok büyük o. Kuyruğun üstünde yürüyorlar, bir de bu özellikleri var.
Eyşan Sultan <laughs> ve kangurular. Hepsi sana bakıyor Eyşan. Neden geldiler diyor. Bir seslen istersen. Arabanın camından açıp ne diye bağırıyordun sen? Merhaba. Sunbury tarafındayız biz şu an. Çok güzelmiş buralar. Şuraya bir mahalle yerleşti, yerleşmiş. Evet, şimdi buraya bir mahalle başlıyor. Şu an yapılan inşaat. Tekrardan yukarıda e, arsalar açılıyor. Burada da bir inşaat başlayacak sanırım. İnşaat başlamadan fensini yapmışlar galiba. Çoğaldılar iyice. Ali diyor sabah otuz tane vardı burada en azından diyor. Sonra gitmişler on tanesi geri geldi diyor. Ve şu çalıkların arasında o kadar çok var ki. Bir de fark ettikleri zaman ayağa kalkıyorlar ya olacak. Bir boks yapsalar birbirleriyle.
Kanguruları görmeye gelmişken Ali'yi de gördük.
Selamünaleyküm.
<laughs> Aleykümselam.
I don't understand why people see the video, no time, time's up, you know? Like the video, please.
Yani lütfen beğenin.
Easy. Very easy. Just touch like that, you know?
Değil mi? Sadece klik. Ha, sadece bir parmak atacaksınız, beğeneceksiniz. O kadar basit.
Yeah, çok basit bir şey.
Ne kadar çok kanguru varmış burada.
Yeah.
Bitti mi burası şimdi?
Take it, send it, take it, I do the join, bro.
Karşı taraf yerleşmiş bile. Burası da yerleşir.
Nice boot.
Benimkiler mi?
Yeah, çok güzel.
Aa, thank you.
No worries.
<laughs> Ayakkabılarıma dedi. Aslında inşaat için başka ayakkabılar aldım da üşeniyorum onları giymeye. Çıkart giy yapamıyorum.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.